Merhaba arkadaşlar, YKS tercih sonuçları hangi tarihte hangi gün açıklanacak ayrıntılarıyla aktaracağım. Hemen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonuçlar açıklandığı anda haberiniz olacak çünkü abone olursanız bildirim gelecek. Hadi hemen videomuza geçelim. Link açıklamada bizlere ulaşın tercih sonuçları için. Arkadaşlar bugün ayın 8'i ve şunu belirteyim ki açıklanma olasılığı 12 Ağustos'tan itibaren başlıyor. Hatta 12 Ağustos günü bile belki bir sürpriz olup açıklanmış olabilir YKS tercih sonuçları. Şimdi 12 Ağustos açıklanabilir. 13 Ağustos, 14, 15 ve 16 Ağustos tarihleri çok önemli aslında YKS tercih sonuçlarının açıklanması açısından. Ama en önemli, en kritik iki tarih var. O da 12 Ağustos ve 15 Ağustos diyebiliriz. Aslında 16 Ağustos da kritik ama 16 Ağustos yine de birazcık geç oluyor açıklanması için. Çünkü 16 Ağustos'ta açıklansa 19'da kayıtlar başlayacak. Çok arada kısa bir zaman kalıyor o nedenle. 14-15 civarlarında da açıklanabilir. 12'sinde açıklanmasa bile 14-15 Ağustos tarihleri arasında açıklanma olasılığını yüksek düşünüyoruz. Çünkü arada da bir zaman olması lazım. Biliyorsunuz 19 itibariyle kayıtlar başlıyor. O nedenle arada da bir zaman olması lazım. Öğrencilerin düşünmesi vesaire için. O nedenle dediğimiz gibi 14 Ağustos ve 15 Ağustos tarihleri tercih sonuçlarının açıklanması açısından önemli bir tarih. Bakalım bu tarihlerde de sizlerle göreceğiz arkadaşlar neler olacak hep beraber açıklanıp açıklanmadığını. Bununla alakalı şunu söyleyeyim bu arada, saat kaçta açıklanacak vesaire bununla alakalı da yine videolarımız gelecek ama genel olarak aktaracaklarım bu kadar. Tercih sonuçlarının iyi gelmesini bekliyoruz. Umarım bütün öğrencilerimiz için iyi bir sonuç gelir, iyi bir sonuç alır öğrencilerimiz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. İleriki videolarımızda da sizlere bilgilendirmeye devam edeceğiz.